Herkese merhaba arkadaşlar. Molvin Paydin ben. Bir rulet videosuyla da sizlerleyim. Arkadaşlar bugün bu videomuzda Molvin Paydin taktiğini pekiştireceğiz. Molvin Paydin taktiğiyle nasıl %100 para kazanılır bunu öğreteceğim size. Arkadaşlar şu anki size göstereceğim taktik dünyanın hiçbir yerinde yok. Dünyanın hiçbir yerinde bu şekilde size gösterilen bir taktik bulunamamıştır. Bu taktiği tamamen ben buldum. Bu taktik bir senedir geliştirdiğim ve bir senedir %100 olarak para kazandığımız taktiktir. Son gelen rengin aynısını oynayarak %100 kazanç elde edeceksiniz. 20.010 lirayla başladık. Bakalım kısa bir sürede ne kadar para kazanacağız. 10 lira kırmızıya basmıştım son renk geldiği için. Siyah geldi. Şu anda siyahtan 20 lira olarak devam ediyorum. Arkadaşlar bu taktikten hiçbir şekilde zarar etmeyeceksiniz. Bu taktikle %100 olarak para kazanacaksınız. Hiçbir şekilde bu taktikle zarar etmeyeceksiniz. Onu size söyleyeyim. Bu arada bana ulaşmak için Facebook, Twitter veya Instagram'dan Molvin Paydin yazıp benimle iletişime geçebilirsiniz dostlar. Size rulet konusunda, daha doğrusu her konuda yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar tekrarlıyorum, bu taktikle %100 olarak kazanç elde edeceksiniz. Hiçbir şekilde bu taktikten zarar etmeyeceksiniz. 20.020 lira oldu bakiyemiz, 10 lira kazandık. Son renk siyah geldiği için yine siyah 10 lira olarak devam edeceğiz. Arkadaşlar geliştirdiğim bu taktiği dediğim gibi dünyanın hiçbir yerinde size gösterilmeyen ve dünyanın hiçbir yerinde bulamayacağınız bir taktik. Tamamen benim tarafımdan çekilmiş, benim tarafımdan geliştirilmiş bir taktiktir. Taktiği anlatmak gerekirse hemen şöyle başlayayım. Arkadaşlar bu taktiğin değişilmez 3 unsuru var. Birincisi sabırlı olacaksınız. İkincisi plana bağlı kalacaksınız arkadaşlar. Plana bağlı kalarak oynayacaksınız. Hiçbir şekilde planın dışına çıkmayacaksınız. Ve değişilmez en önemli unsur dostlar, bakiyenizin yüksek olması gerekiyor. Evet, yine kazandık bu arada. Değişilmez unsur bakiyenin yüksek olması dedim. Evet arkadaşlar, bakiyenizin yüksek olması gerekiyor ki ters gelmeleri bertaraf edin. Eğer ki ne kadar yüksek olursa bakiyeniz o kadar para kazanırsınız. Hiçbir şekilde bu oyundan zarar etmezsiniz. Bu taktiğe %100 garanti veriyorum. Hiçbir şekilde bu taktikten zarar etmeyeceksiniz dostlar. Ayrıca şunu da söyleyeyim size. Arkadaşlar taktiği hemen basit hale getireyim. Son gelen rengin aynısını oynayacaksınız dostlar. Siyah geldiyse siyah, kırmızı geldiyse kırmızı. Plana bağlı kalacaksınız. Hiçbir şekilde plandan şaşmayacaksınız. Bakın son renk kırmızı geldi. 10 lira siyah basmıştım. Şimdi 20 lira kırmızıya basacağım. Taktik çok basit ama plana bağlı kalıp sabırlı olursanız dediğim gibi hiçbir şekilde zarar etmezsiniz. %100 kazanırsınız dostlar.
Bu taktiğe Molvin Paydin taktiği adı verdim. Bu taktikten yıllardır para kazanıyoruz. Beni dinleyen kardeşlerimle yıllardır bu taktikle para kazanıyoruz. Arkadaşlar tekrarlıyorum, bana ulaşmak için Facebook, Twitter veya Instagram'dan Molvin Paydin yazıp benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, kırmızıya 20 lira basmıştık, siyah geldi. Şimdi siyah 40 lira basacağız dostlar. Arkadaşlar şuradaki ters gelmeler sizi hiçbir şekilde strese sokmasın. Dediğim gibi bakiyeniz ne kadar yüksek olursa o kadar kazanma ihtimaliniz yüksek. Eğer ki bakiyeniz çok yüksek olursa zaten kazanma ihtimaliniz %100 benim gibi. Hiçbir şekilde zarar etmeyeceksiniz. Hiçbir şekilde kaybetmeyeceksiniz dostlar. Bu kadar da garanti konuşuyorum. Bu taktikle kaybetme ihtimaliniz yok arkadaşlar. Bu taktikle %100 gördüğünüz gibi kazanacaksınız. Arkadaşlar taktik basit. Yani sonuçta garanti bir taktikle para kazanıyoruz. Yani 20.000 10 lirayla başlamıştım. 20.000 10 lirayla başlamışım. 20.040 lira oldu para. 30 lira para kazandık arkadaşlar. Aya vursanız 900 lira. 100 lira kazansak aya vursanız 3000 lira yapar. Yani 3000 lirayı küçümseyen arkadaşlar varsa hiçbir şey diyemeyeceğim. O yüzden taktiği küçümsemeyen dostlarım varsa taktiğimin aynısını deneyin. Dediğim gibi de bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşın, her konuda size yardımcı olurum. 20.050 lira olduk. Bakın yavaş yavaş çıkıyoruz. Yani garanti kazanç bu arkadaşlar. Hiçbir şekilde zarar etmeyeceğiniz bir oyun olduğu için yani deneyip kazanmanızda fayda var. Sonuçta cebinizden para çıkmayacak. %100 olarak kazanacaksınız. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Bu taktiği en kolay denemenin yolu, bakın şu anda oynadığım güvenilir siteleri videonun altında paylaşıyorum. Yani bu videoyu biraz aşağı kaydırdığınızda oynadığım siteyi paylaşıyorum. Arkadaşlar oynadığım siteye üye olup 1000 lira yatırsanız 1000 lira da size site veriyor. Paranız anında 2000 lira oluyor. Bu taktiği rahat rahat deneyebilirsiniz. Ben şu anda 10 lirayla oynuyorum. Siz 1 lirayla oynayın arkadaşlar. Evet, 20 lira daha kazandık. Son renk siyah geldiği için tekrar siyah 10 lira olarak basıyorum. Yine taktikten şaşmamak üzere devam ediyorum. Evet arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Ücretsiz üye olun. Siteye bir bakın. Para yatırmanıza gerek yok arkadaşlar. Siteye bir bakın, kafanıza yatarsa oynayın. Yine söylüyorum, 1000 lira yatırsanız 1000 lira da size site veriyor. 2000 lira oluyor. Yüzde size free spin veriyorlar arkadaşlar. Bedava çevirme. Onu da kasinoda slot oyunlarında oynayabilirsiniz. 100 bedava çevirmeden 1000 lira kazansanız paranız oluyor 3000 lira.
Evet, 10 lira siyah basmıştık. Kırmızı geldi. Kırmızıya arkadaşlar 20 lira olarak plana bağlı kalarak devam ediyorum. Tekrarlıyorum arkadaşlar. 1000 lira yatırdığınızda 1000 lira da size site veriyor. Paranız oluyor anında 2000 lira. Eğer düşünürseniz bu şekilde söyleyeyim. Oynadığım site güvenirdir arkadaşlar. Ben yaklaşık 5 senedir oynuyorum. 11-12 senedir de sahiplerini tanırım. O yüzden de herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Arkadaşlar para yatırma konusunda da hani sıkıntı yaşayan arkadaşlar siteye üye olduğunuzda sitenin hemen sağ alt tarafında canlı destek var. Canlı destek size her konuda yardımcı olur. Para yatırma konusunda farklı kafanıza takılan herhangi bir konuda bütün konularda size yardımcı olacaklardır. Evet, kırmızı da çiftledi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani renkler çiftlediğinde %100 olarak biz para kazanıyoruz. Hiçbir şekilde bu işten zarar etmiyoruz. O yüzden dostlar taktiğimiz gördüğünüz gibi %100 tutuyor. Arkadaşlar benim bu işten hiçbir kazancım yok. Size %100 olarak para kazanacağınız bir taktik sistem söylüyorum. Yani bunun yok efendim şöyle olmuş, yok böyle olmuş anlatmayacağım. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bakın, ben sizden herhangi bir para, pul, hiçbir şey istemiyorum. Sizden tamamen yani sizden hiçbir şey talep etmeden videolar çekiyorum ki yani nasıl oynayacağınızı, nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Sizden bir şey talep eden insanlara da kesinlikle ve kesinlikle itibar etmeyin. Arkadaşlar kırmızıya 10 lira basmışım. Şimdi siyah geldi. Siyah 20 lira olarak devam edeceğim. Arkadaşlar sizden para, pul isteyen herkes dolandırıcıdır. Bunu unutmayın. Bakın benim gibi böyle ücretsiz video çekiyorsa, sizden herhangi bir şey talep etmeden videolar atıyorsa bu insanlara inanın. Ama sizden para isteyip kasanıza girip kasanızı katlamaya çalışan dolandırıcılara kesinlikle ve kesinlikle itibar etmeyin dostlarım. Ortada dolandırıcı çok biliyorsunuz. Arkadaşlar siyah 10 lira basmıştım. Kırmızı geldi. Kırmızıya 20 lira bastım. Siyah geldi. Şu anda son renk kırmızı geldiği için 40 lira olarak kırmızıdan devam edeceğim. Şurada ters söyledim. Kırmızıya 10 lira basmıştım. Siyah geldi. Siyah 10 lira 20 lira bastım. Kırmızı geldi. Kırmızıya 40 lira bastım arkadaşlar. Katlayarak gidiyoruz ya. Katlayarak gittiğimiz için şu anda kırmızıya 40 lira bastık. Siyah gelirse bu sefer siyah 80 lira basacağız arkadaşlar. İki katı olarak. Taktik bu şekilde. Basit bir taktik ama size %100 para kazandırıyor dostlar. O yüzden de bakın gördüğünüz gibi bu şekilde kazanacaksınız. Tertemiz, taktik temiz. Meşakkati fazla yok. Kurallar belli. Yani taktik çok basit arkadaşlar. O yüzden de yani kazanmamanız için hiçbir sebep yok.
Arkadaşlar şu anda 70 lira falan para kazandık. Aya vurduğunuzda 2100 lira yapar. Yani küçümsemeyin arkadaşlar bu rakamları. Sonuçta 10 ay oynasanız 20.000 lira. Yani şu benim bakiyeme denk gelmiş olur. Yani bu basit bir taktik. O yüzden yapmamanız için bir sebep yok dediğim gibi. Bakın yine taktik tutuyor. Çatır çatır taktik tutuyor arkadaşlar. Son renk kırmızı geldiği için yine kırmızıdan devam ediyorum. Tekrar tekrar söylüyorum dostlar. Son gelen rengin aynısını oynayarak bu taktikle %100 para kazanacaksınız. Hiçbir şekilde bu taktikten zarar etmeyeceksiniz kardeşlerim. Taktiği tekrar söyleyeyim. Son gelen rengin aynısını oynayacaksınız. Renk ters gelirse iki kat oynayacaksınız. Yani siyah oynadınız, kırmızı geldi. Kırmızıya 20 lira. Ama küçük bakiyeyle oynayan arkadaşlar varsa 1 lira 1 lira oynasın ya da 60 kuruş 60 kuruş oynasın. Sonuçta benim bakiyem yüksek olduğu için ben 10 lira basıyorum. Sizin bakiyeniz küçükse küçük basın kardeşlerim. Kırmızıya 10 lira basmıştık. Siyah geldi. Şimdi siyah 20 lira basıyorum. Taktikten şaşmadan sabırlı şekilde taktiğimizi denemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar tekrarlıyorum. Güvenilir site arayan arkadaşlar. Bakın üzülüyorum ya. Vallahi arkadaşlar diyorsunuz ki 10.000 lirama el konuldu, 20.000 lirama el konuldu falan. Arkadaşlar güvenilir yerlerden oynamazsanız paranıza el koyarlar. O yüzden de güvenilir yerlerden oynamayı dikkat edin. Ben oynadığım siteyi bu videonun altında paylaşacağım. Yani bu videoyu biraz aşağı kaydırdığınızda oynadığım siteyi göreceksiniz. Oynadığım güvenilir site budur diye yazıyorum. Yine ters geldi. 20 lira basmıştık. Şimdi 40 lira olarak kırmızıdan devam ediyorum. Eğer siyah gelirse bu sefer de 80 lira olarak siyahtan devam edeceğiz kardeşlerim. Taktikten hiçbir şekilde şaşmıyorsunuz. Bunu size söylüyorum. Taktikten şaşmadan oynamaya devam edeceksiniz. Son renk kırmızı geldiği için kırmızıya bastık. Siyah geldi. Şimdi siyah 80 lira olarak devam edeceğim. Hatta ben 100 lira basayım. Siz tabii ki böyle yapmayın ama ben 100 lira bastım. Arkadaşlar piyasadaki dolandırıcılara neden inanmayın diyorum biliyor musunuz? Şimdi adamlar öyle taktikler bulmuşlar ki sahte kuponlara bir şeyler yapıyorlar. Sahte kuponlara böyle üstünde oynuyorlar. Sahte kuponların üstünde oynama yaparak sizleri kandırıyorlar. Hayal satıyorlar insanlara. Evet. Siyah geldi, çiftledi renk. 200 lira bakiyemize yine eklendi. 20.120 lira olduk kardeşlerim.
Son renk siyah geldiği için yine siyahtan devam ediyorum. Arkadaşlar yani kıssadan ise şudur. Gördüğünüz gibi %100 olarak para kazanabileceğiniz bir sistem gösterdim size. Bu taktiğin adına Molvin Paydin taktiği adı verdim ve %100 olarak para kazanabileceğiniz bir taktik geliştirdim. Yani sizin bu taktikle zarar etme şansınız %0. Bakın %1 ihtimal bile yok. Hiçbir şekilde bu taktikle zarar etmeyeceksiniz kardeşler. O yüzden de taktiği denemenizde fayda var. Kırmızı geldi. Kırmızıya 20 lira olarak devam ediyorum. Arkadaşlar taktiği denediğinizde siz de nasıl kazandığınızı göreceksiniz. Taktiğimiz basit ama etkisi yüksek. Sizler bu oyunu oynarken sonuçta geliştirilmiş bir taktik var ve bu taktik üzerinden gidin. Çünkü kaybetme riskiniz olan oyunlardan uzak durun. Bence. Çünkü gördüğünüz gibi ben kazanıyorum. 20.130 lira oldum arkadaşlar. 120 lira para kazandık. Aya vursanız 3600 lira para yapar arkadaşlar. 3600 lira kim veriyor ya ayda size? Arkadaşlar taktiğimi deneyin. Oynamak isteyen kardeşlerim de Facebook, Twitter veya Instagram'dan daha aktifim. Molvin Paydin yazıp benimle iletişime geçebilirsiniz. 120 lira para kazandık. Allah bereket versin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Seviyorum hepinizi.